Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve sizlere ilk videomda yaptığım kitap alışverişinden bahsedeceğim. Ben bu alışverişi Amazon ve B K M'den yaptım. O zaman isterseniz B K M ile başlayalım. B K M kitaptan alışveriş yapma sebebim bir alana bir bedava kampanyasını görmemdi. Bu kampanyada da istediğim modern klasikleri görünce benim için bir nimet gibi bir şey oldu. Bayağı karlı bir alışveriş yaptım. İlk kitabım, ilk kitabım Hayvan Çiftliği. Hayvan Çiftliği'ni daha önce Can Yayınları'ndan okuyup çok fazla sevmiştim yani. Tekrar tekrar okumak isteyeceğim kadar sevdim. O yüzden tekrar okurken neden başka bir yayın evinden okumayayım ki diye düşündüm. Ve o indirimde de görünce direkt aldım zaten. Diğer kitap, diğer kitaplarım Stefan Zweig'tan. Üçü. Hayatın Mucizeleri, Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor ve Sahaf Mendel'i aldım. Bu kitapları alma sebebim de Stefan Zweig'ın dilini çok beğendiğim için diğer kitaplarını da almak istedim. Bunun haricindeki tüm kitaplarını okudum çünkü. Bunları da o indirimde görünce direkt aldım. Doktor Ox'un Deneyi. Bu kitabı da çok fazla görüyordum. Seveni de var, sevmeyeni de var. Ben hangi tarafta olacağımı gerçekten merak ediyorum. O yüzden daha çok merak ederek aldım. Diğer kitabım Türk Edebiyatı klasiklerinden Vatan Yahut Silistre. Bunu ve şu küçük şeyleri alma nedenim, Y K S'ye çalışırken sürekli bu ikisi karşıma çıkıyordu. Ee, ilk sergilenen tiyatro olması sebebiyle özellikle Vatan Yahut Silistre. O yüzden daha çok merak ettim bunları. Sınava hazırlanırken de aslında okumayı düşündüm. Ama o zaman vakit bulamadığım için almamıştım. Şimdi nasip oldu almak. Son olarak da B K M kitaptan Mutlu Prens'i aldım. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım çok beğendiğini söylemişti. O yüzden aldım. B K M alışverişim bu kadardı. Diğer alışveriş yaptığım site Amazon. Amazon'dan da yüzde elli indirim görünce kaçırmak istemedim açıkçası. O yüzden ilk aldığım kitap Madame Bovary. Madame Bovary zaten ım, uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı. Ve yüzde elli indirimde görünce direkt aldım zaten. Beğeneceğime emin olduğum bir kitap. Ve Can Yayınları'ndan almayı tercih ettim. Çünkü bu aralar İş Bankası, normalde ben İş Bankası'ndan okurum bu tür klasikleri. Ama nedense bu aralar Can Yayınları daha bir cazip geliyor bana. Ee, sayfanın düzeni falan daha daha okunası geliyor bana. Sanki İş Bankası'nın sayfaları çok sıkış sıkış geliyor. Nedense bu aralar böyle bir düşünceye kapıldım.
Aldığım bir diğer kitap Badem. Bunu sevdiğim birinin önerisiyle aldım. Sanırım duyguları ol-, duyguları anlamakta zorlanan bir çocuktan bahsediyor bu kitap. O yüzden ekstra ilgimi çekti. Zaten kapağında da hiçbir şey hissedemeyen insanlar nasıl ağlar yazıyor. Ba- bayağı merak ediyorum ve fiyatın diğer sitelere kıyasla Amazon'da çok iyi bir indirimdeydi. Hala indirim bitmemiş, bitmemişse bakabilirsiniz. Zaten Amazon sürekli indirim yapıyor gerçi. Aldığım bir diğer kitap Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu kitabı da alma sebebim zaten <laughs> çok bariz belli, Atatürk'ün hayatını daha da iyi öğrenmek için. Ee, bu sıralar zaten hayatımızda yer edinmiş önemli kişilerin, e, fikirlerini, yaşamlarını öğrenmeye fazlasıyla meraklıyım. O yüzden Atatürk'ün kitabın, Atatürk'ün kitabı değil daha doğrusu, Atatürk'ü anlatan bir kitabı da almak istedim. Aldığım bir diğer kitap Ters Yüz. Bu kitabı da ilk çıktığı günden beri gerçekten <laughs> istiyorum. Ee, iki bin on dört Aralık'ta çıkmış. Yani gerçekten hatırlıyorum, lise yıllarımda bunu herkes okuyordu. Ve ben de aşırı derece merak ediyordum. Ama nedense almadım. Yani nasip olmadı bir türlü. Şimdi almam gerekiyormuş belki de. Şimdi alabildim. Bunun konusu gerçekten dikkatimi çekiyor. Ee, çünkü Güzel ve Çirkin'den uyarlanmış diye duymuştum. Ben böyle masalların uyarlandığı kitapları bayağı seviyorum. Özellikle Cinderella'nın uyarlandığı kitapları seviyorum. Ama Güzel ve Çirkin de sevdiğim bir masal zaten. O yüzden bunu da çok merak ediyorum. Aldığım diğer kitapta yabancı yayınlarından yeni çıkan Erdem Yılı. Aslında yeni çıkan diyebilir miyim yani? Bir, birkaç ay geçti galiba üstünden. Bu kitabı da ilk çıktığında konusundan dolayı çok merak etmiştim. Kapağı da çok güzel gerçi. Konusu daha çok kadınlar üzerine diye duy-, biliyorum. Şu an sallıyor da olabilirim ama öyle bir şey <laughs> hatırlıyorum. Öyle bunun ciltlisi de var, ciltsizi de var. Ben ciltsizini almayı tercih ettim. Ve iyi ki de öyle yapmışım. Çok güzel çünkü. Gerçi ciltlisi de çok güzeldir eminim ama cilt, ciltlisi bundan on lira daha fazlaydı. Ben de o on liraya başka bir kitap daha alabilirim <laughs> diye. Klasik öğrenci mantığı. <laughs> O yüzden bunu aldım. Ee, Amazon'dan aldığım son kitapta bir çizgi roman. Bu üç yüz adlı çizgi romanı aldım. İthaki ilk çıkardığında dikkatimi çekmişti kapağından dolayı. Konusu da hayvanlar, yani baş karakterler hayvanlar olduğu için daha bir almak istedim. Böyle iç çizimleri falan da çok güzel yani. Gerçekten Ve ilk çizgi romanım bu arada. O yüzden ilk çizgi romanımın böyle bir şey olması da hoşuma gitti. Böyle aldım. Bir de geçenlerde doğum günümdü. Çok sevdiğim insanlardan çok güzel kitaplar aldım. Onları da göstermek istiyorum. İlki canım kuzenimden Bin Öpücük kitabı. Bunu sürekli görüyordum ve insanlar sürekli bunu okuyup ne kadar ağladıklarından bahsediyorlardı. O yüzden ben de acaba okuyunca ağlayacak mıyım diye merak ediyordum ve bunu bildiği için kuzenim almış. Aldığı başka kitaplarda yine kuzenimin Harry Potter'ın resimli özel baskıları. Tam bir Harry Potter aşığı olduğum, aşığı olduğumu bildiği için bana bunları almış ve o kadar mutlu oldum ki. Ben zaten Harry Potter kitaplarını sürekli okuyorum ve bir de bu baskılarından okumak istiyordum açıkçası. İç resimleri olsun, yani o kadar güzeller ki hem koleksiyon için hem de tadını çıkararak okumak için çok güzel kitaplar gerçekten. Buradan tekrar teşekkür ediyorum ona. Diğer bir hediyem de iki tane çok yakın arkadaşımdan, ters tutuyormuşum, Nietzsche Ağladığında. Bunu da arkadaşlarımdan biri çok sevmişti. Oku-, okuduğu zaman yani anlatmıştı bana. Çok beğendiğini söylemişti. Ben de sürekli okumak istediğimi söylediğim için bana bunu almışlar. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Son olarak da annemin hediyeleri var. Bu bir seri. Meleğin Düşüşü serisi. Bunu da çok e, uzun zaman önce lise yıllarımda galiba herkes okuyordu. Hatta bir arkadaşımın da okuyup çok beğendiğini hatırlıyorum. Ben alamamıştım çünkü baskıları tükendi bir ara. Sonra geçen Amazon'da gezerken sert kapak olarak tekrar bastıklarını gördüm. Çok heyecanlandım gerçekten. Annem de istediğimi bildiği için bana almış. Böyle Meleğin Düşüşü ilk kitabı. İkincisi Kıyamet Sonrası. Üçüncüsü de Günlerin Sonu. Zaten çoğu insan bunu bil- biliyordur ve okumuştur diye tahmin ediyorum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum okumayı. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.